Alman bir kimyagerim. Ben Dimitri Mendeleyev'in çağdaş rakibiyim fakat bir süre onunla da çalışmışımdır. Ve ben ve Mendeleyev de beş yıl boyunca Robert Bunsen ile çalıştım. Şu anki periyodik tabloyu Tübingen Üniversitesi'nde ilk kimya profesörü olduğum zamanlarda düşünmeye başladım. He, tamam o zaman. Şey diyeyim. Ben periyodik tabloyu atom ağırlıklarına göre değiştiğini gösterdim ve bunlardan oluşan tam on tane, pardon dokuz tane sıradan, dikey sütundan ve beş tane de yatay sütundan oluşan bir sistem kurdum. Bunların ben atom, atom ağırlığına değiştiğine göre düşündüm. Fakat e, daha sonra benden, benim, benden sonra bu işle ilgilenenler Henry Moseley gibi. Henry Moseley temellerini atmıştır ve benden sonra gelenler de bu sistemin doğru olduğunu söyleyip bugünkü kullanılan periyodik sistemi benimki gibi yapmışlardır. Benim periyodik sistemim bugüne hayat vermiştir diyebiliriz.